Dediğim gibi bugün hukukta futurizmi konuşacağız. Medeni hukuk gözlüğüyle teknolojinin yaratacağı ihtilafları ve çözüm yollarını. Bu arada ben Doçent Doktor Sera Reyhani Yüksel, Medeni Hukuk Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Dolayısıyla hani teknolojik gelişmeleri bir hukukçu gözüyle değerlendirirken bunu böyle medeni hukuk perspektifinden değerlendirmeye çok da şaşırmamamız gerekiyor. Bu arada hani beklentilerle ilgili kafanızda ne canlandı bilmiyorum ama biz genellikle fütüristik konular dediğimizde daha çok artık herkesin konuştuğu ve yapay zeka, yapay zekanın etkilerini, işte mesela hukuk mesleği üzerine olası etkilerini, yapay zekaya kişilik tanıp tanınmayacağını ya da mesela yapay zekaya bir sorumluluk atfedip atfedemeyeceğimizi konuşuyoruz. Ve ben de artık şunu düşünüyorum, bu konular her ne kadar yasal bir düzenleme yapmış olmasak da bu konularla ilgili artık çokça fazla konuştuğumuz konular. Yani her yerde yapay zeka ile ilgili işte seminerler yapıldığını, makaleler yazıldığını, buna ilişkin mesela sempozyumlar düzenlendiğini, baroların buna yönelik eğitimleri olduğunu filan görmemiz mümkün olabiliyor. Dolayısıyla ben aslında biraz daha az konuştuğumuz, hani mesela bazen şey olur, hoca da bu konulara taktı, hep bu konular üzerinden gidiyor diye düşünülür. Ama ben daha çok üzerinde durmadığımız, göz ardı ettiğimiz, hani bize böyle sanki çok ütopikmiş gibi gelen, aslında yaşananların hiç de ütopik olmadığını gösterdiği konular üzerinde durmaya çalışacağım müsaadenizle. Dolayısıyla hani yapay zeka konusuna çok girmeyeceğim. Bu konuda bir beklentimiz vardıysa da belki yeri geldikçe değinebiliriz ama dediğim gibi bana ilginç gelen çok daha başka konular üzerinde durmayı arzu ediyorum. Evet, şimdi biliyoruz ki önemli bir dönüşüm, değişim yaşıyoruz ve içinde bulunduğumuz zaman dilimi de aslında insanlık açısından çok önemli. Ve yani içinde bulunduğumuz şu andan başlayarak yaşanacak değişikliklerle hayatın birçok alanı ve tabii ki bunun dışında asla kalmayacak olan hukuk da bu dönüşümden, değişimden etkilenecek. Yani bakın burada şey de var. Onların kişilik haklarına yönelik doğrudan bir saldırı niteliğinde mi? Şimdi bizler aslında velayet hakkına geçen hafta da yani bir 10 gün önce falan velayet hakkını yapmıştık. Orada dinleyenler bilirler ve ben şunu söylemiştim orada. Velayet hakkıyla amaçlanan şey çocuğun gittikçe kendi bağımsızlığını kazanarak anne babadan bağımsız bir kişilik geliştirmesini sağlamak ve onu kendi kararlarını alabilen, kendi ayakları üzerinde durabilen bir insan haline getirmeye çalışmak. Şimdi düşünün, biz tasarladık. Onun ileride sahip olması gereken mesleği bile aslında biz belirledik. Ha bakın mesela bu da bir öngörü. Benim mesela bu konuyla ilgili de bir makalem vardı. Yapay zeka ve hukuk mesleğinin geleceğine etkileri diye. Aslında orada ben de sizinle benzer şeyleri söyledim. Çünkü bizim mesleğimiz biraz da duygudaşlığa da dayanıyor.
Yani mesela müvekkil gidip işte yapay zekalı bir robota derdini anlatmak yerine onu dinleyen, onu anlayan, gerektiğinde ona teselli veren, hani birine gidip kendini ifade etmeyi daha insani, zaten öbürünün hiç insani bir boyutu yok da hani kendisi için daha lehe görebilir. O yüzden yapay zekalı robotlar belki de en fazla avukatlara yardımcı olarak kullanılabilir.